Günaydın. Biz uyandık. Bakın Duru'nun bulutları ve Duru yazısı var. Duru, günaydın anneciğim. Hadi perdeni açalım. Hadi Duru'nun perdesini açalım. Duru'nun böyle bir perdesi var. Günaydın. Oyuncaklarımız da burada. Şimdi kahvaltı yapacağız. Hadi Duru, sen de tavşanın saçını tara. Ben de senin tarayayım kızım. Hadi. Tavşanın da saçı taranması gerekiyormuş. Senin de gerekiyormuş. Hadi bakalım. Tara bakalım tavşanı. Tavşan da yeni uyanmış. Tavşana bir günaydın da istersen. Ama sen mi tarayacaksın? Tara bakalım. Vay, harika iş çıkartıyorsun. Evet, Duru saçlarını tarıyor. Hem tavşanın saçını tarıyor hem de kendi saçını. Bravo sana, tebrik ederim. Evet, şimdi Duru ile tavşanın saçlarını kurulayacağız. Hadi bakalım, tavşanı tut kızım. Bir tavşana. Aha, tavşana bak. Bir Duru'ya. Arkadaşlar merhaba. Duru banyo yaptığı için üşümesin diye şöyle bir yere getirdim. Ben şimdi kızıma kahvaltı hazırlıyorum. Salatalık, patatesi, patatesli yumurta yapacağız. Duru, bana yardım mı ediyorsun kızım? Nereye gidiyorsun? Duru koştum, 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 koştum. Koştum, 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 koştum. Koştum, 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 koştum. Aa, sen bu dolabımı açtın. Hmm, seni gidi seni. Dolabı hemen kapatalım. Hadi Duru, dolabı kapatalım kızım. Duru, dolabı kapatır mısın anneciğim? Kapat dolabı, kapat dolabı. Kapat, kapat dolabı, kapat dolabı. Kapat bakalım kızım. Kapat anneciğim. Aferin sana Duru'ya, alkış. İşte benim kızım ya. Çok iyi. Aferin Duru'ya, alkış, alkış. Çıkı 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 çıkı. Duru, hadi sabah dansı yapalım mı kızım? Gel bakalım. Dikkat et. Durucuğum gelsene, ellerini versene. Ellerimizde şap şap şap, ayaklarımızda rap rap rap. Bir şöyle bir böyle dans edelim seninle. Harikasın. Evet arkadaşlar, merhaba. Duru el salla kızım. Bugünkü kahvaltımızda yumurtalı patates ve salatalık ve suyumuz var. Afiyet olsun Duru. Ellerimizle şap şap şap, ayaklarımızda rap rap rap. Bir şöyle bir böyle Dans edelim seninle. Sen harikasın ya. Kahvaltıdan önce dans mı ettin? Hop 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 bilik hop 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 bilik hop. <laughs> Evet, kahvaltımızı bitirdikten sonra oyunlar oynayacağız, danslar edeceğiz. Nom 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 hom nom. Afiyet olsun kızım. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Birazcık keyif yapıyor Duru. En sevdiği şarkıyı dinliyor şu anda. Shark baby shark shark baby shark. Hadi kızım. Keyif yapıyor Duru ya. Hadi kızım. Vay. Hadi Duru.